Arkadaşlar herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Simülasyon TV'ye tekrardan hepiniz hoş geldiniz gençler. Şu anda gördüğünüz üzere Kirkenes madene ineceğiz arkadaşlar. Bir altımızda yük var. Hepsini anlatacağım tek tek. Şöyle evimizin önündeyiz. Yeni gelenler bilmiyorsa şöyle göstereyim. Evimiz burası abi. Şu mavi ev bizim. Şurası da ana yol direkt. Aracımız burada. DAF, beyaz DAF bizim arkadaşlar. Dörtlüleri yaktım. Bugün otoparka sokamadım aracı. Bazıları otoparktaydı az önce. Bir de ondan da değil, acelemiz vardı. Yükü hemen götürmemiz lazım. Ne var, ne taşıyoruz arkadaşlar? Gıda taşıyoruz. Gıda dediğim yani erzak diyelim biz ona. Maden erzak götürüyoruz çalışanlar için. İnşallah hızlı hızlı ulaştırabilirsek götüreceğiz arkadaşlar. Onun dışında başka bir şey yok. Hemen aracımızın yanına geçelim. Evden çıktık, burada kahvaltımızı yaptık güzelce. Şimdi aracımızın yanına gidelim yavaş yavaş arkadaşlar. Şöyle karşıya bakaraktan millet bizi ezmesin sonra. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, şöyle bir 10 11 ton mu ne böyle bir şey yükümüz var arkadaşlar. Şöyle önden de göstereyim aracı. Şöyle DAF'ı önden göstereyim abi. Aracımız bu arkadaşlar. Hemen şöyle binelim kimse bizi ezmeden. Hop, hadi bakalım. Bin la. Heh, tamam bindi. Aracımızın içi de böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir aracımızın içi var. İnşallah şeye takılmadan, bir yere takılmadan gitmeye çalışacağız. Bakalım artık nereye kadar gidersek. Şöyle aracı bir çalıştıralım. Marşımızı da verelim arkadaşlar. Ondan sonra şöyle abi dörtlerimizi kapatıp sol aynaya da bakıp Bismillahirrahmanirrahim diyerekten yavaş yavaş, arkadan biri geliyordu ama o da sıkıntı yok, geliyor zaten. Uzaktaydı bayağı. İnşallah hızlıca götürürüz, hızlı bir sefer olur arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Girdiğimde sunucuda 600 kişi vardı. Yani sanırım çok kalabalık yoktur gençler ama durum neyi gösterecek onu henüz bilmiyorum. Dayı ne yapıyorsun sen ya? Öyle yani arkadaşlar. Bu arada bilgisayarın yerini değiştirdim. Zaten oda vlog'da görürsünüz. Yerini değiştirdim bilgisayarın. Şöyle yeni açıyı inşallah beğenmişsinizdir yeni açıyı. Bir şeyler yapmaya çalıştım abi. Diğer açı olmadı çünkü bayağı sıkıntı oluyor. Televizyondan oynadığım için bazen televizyon da izliyorum, film, dizi falan izliyorum. O sıkıntı oluyor işte. Onun için böyle yatağa karşı arkada biraz yatağım gözükecek ama artık kusura bakmayın arkadaşlar valla. Şimdilik böyle idare edelim artık. İleride bakarız bir durum bir çaresine. Dayı ne yapıyorsun be? O kadar dibime girilir mi be? Arkadaki dayı dibime girdi. Vurdu arkadan. Az kalsın devriliyordu. Yani dayı biraz daha dikkatli olun. Allah'ınızın aşkına ya. Yük götürüyoruz burada abi. İnşallah beğenmişsinizdir dediğim gibi arkadaşlar. Bilmiyorum artık.
<clears throat> İnşallah kalabalık değildir ya. Ben şuradan mı gitsem? Kestirmeden gidelim ben gençler. Kestirme daha iyi olur. Ne korna çalıyorsun ya? Allah Allah. Aa, bu da yolu kapatmış burada. Ne yapıyorsun dayı sen? Abo. Yeminle. Ya dayı. Bela mısın dayı sen? Geçsene oğlum. Ne yapıyorsun sen orada ya? İşte böyleleriyle uğraşıyoruz gençler. Ne yapalım? Gerçekten biraz şey olacak, kestirmeden gideceğiz ama diğer türlü orada belki biraz trafik olabilirdi. Beklememek adına. Yayında olsak oradan giderim de şimdi videoda gerek yok. Tabelayı alacağım. <laughs> Her zamanki gibi. Şöyle sol aynaya bakaraktan bir şey gözükmüyor o kadar ama. Tamam. Çıktık vallahi arkadaşlar, bakalım. Hızlıca bir madene varabilirsek süper olacak ama varamaya da biliriz, bilmiyorum. Durumlar neyi gösterecek bakalım. 20'a falan uçmuyor da abi, videodayız. Şimdi hiç uğraşmak istemiyorum valla. Bakalım ama gençler. Çoktandır maden videosu gelmiyordu. Ben dedim biraz maden videosu atayım bir tane. Yani bayağıdır gelmiyordu. Biliyorsunuz yeni seriyi başlattık. Bu arada yeni serinin izlenmeleri için çok teşekkür ediyorum. Sevmişsiniz herhalde. Bayağı izlenme olmuş eski videolara göre. Onun için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar tekrardan. İkinci bölümü de inşallah cumartesi günü yayında olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burası biraz tıkalı gibi ama bakalım. Belli de olmaz. Dayı aman aman aman, sen ne yaptın orada? Girdi adama herhalde. <laughs> F7'yi çaktı gitti bak, kafadan girdi adama. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım abi. Bana suç atmayın. Kurunun yanında yaş dayanmasın. Güzel güzel gidiyoruz abi yolumuzda, bize ne? Adamlar işliyor günah. İkinci ekranı da bu arada buraya koydum. İkide bir oraya bakıp duruyorum da kayıt için seste falan sıkıntı var mı diye. Çünkü geçen videoda yaptım. Sıkıntı çıktı bayağı. Onun için artık kontrol ede ede gidiyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle. Yok ya, çok o kadar trafikte yok herhalde. Diyeceğim burada biraz trafik varmış. Dayı. Neyse tamam. Aracı tekrardan şöyle göstermek gerekirse arkadaşlar. Aracımız bu abi. DAF. Arkaya da kişisel dorsemize yüklettirdik gitarı. Geldik işte. Böyle bakalım ne olacak.
Sonumuz hayır olsun gençler, bakalım. İnşallah seversiniz bu videoları da. İkinci, üçüncü bölümde tekrardan gelecek şeyin Türkiye'yi geziyorum serisinin. Onu bayağı sevildi zaten o. Burada da takılmadan gidersek iyi olur ama bakalım gençler. Durumlar neyi gösterecek? Ulan var ya, trafik yok dedik, burası tıkandı anasını. Tünelin içi tıkandı herhalde gençler. Bir bakayım şuradan. Dayılar siz ne yapıyorsunuz ya? Şop hop. Kornaya da asılmayın lan. Allah. Şuraya bak bak. Bak. Salaklara görüyor musun abi şu salakları? Bak. Şuraya bak. Bak almış kaç tane bilmem kaç tane dorseyi, geri zekalı. Yok bu ne? Ne yapıyorsun dayı sen, aklını mı deniyorsun ya? Şuna bak. Abi manyak. Bunlar da ikisi sıkışmış. Geri geri gidemiyorlar. Hadi abi ya. Oho, gerçek tünelin ucu boka çıkıyor gençler. Vallahi tünelin ucu boka çıktı. Şuraya baksana. Abi ne yapıyorsunuz siz burada? Geri zekalı mısınız? Lan F7 çek, F7 çek. <clears throat> Salak salağa ne anlatacaksın ki gençler? Salağa ne anlatacaksın? Şuraya bak. Bunlar da arkasına dizilmiş. Beklersiniz burada. Tam da videoda geliyor. Aha gençler, başımıza tam bu işler videoda geliyor. Yani başka bir yerde gelmez. İnanın. Bir dakika, şuradan bir şey kontrol ediyorum da niye çok kasma var lan? Neyse. Ya abi gerçekten geri zekalı mısınız siz ya? Ya Rabbim ya Resulallah ya. Şuraya bak. Trafiği tıkadılar, pert ettiler yolu ya. Lafımız da güzel duruyor ha gençler, beyaz beyaz. Oğlum açın şu yolu, gidek lan artık. Oo. Gençler. Tünelin ucu boka çıktı vallahi yeminle. Bir dakika. Şuradan bir foto alayım ya. Geri zekalılar. Aklınızı mı deniyorsunuz anasını satayım? Ne yapıyorsunuz? Abi. Lütfen gider misiniz artık?
Arkadaş tam videodan bulur bunlar bizi gençler ya. Ne diyorsunuz? Yani tam videodan buluyor bunlar bizi. Abi geçin Allah'ınızın aşkına ya. Ya F7 çeksene. İlla videoyu kestireceğiniz bana ha. Geri zekalı. Şu mal bak şunun yüzünden. Bir de şu geri zekalının yüzünden. Girmişler mallar. Abi kör müsünüz? Bakmıyor musunuz etrafınıza ya? Heh. Bir de kornayı çakın ha. Güzel, çok güzel. Çok güzel gençler. Buraya kadar iyiydik. Geç hadi, Allah kahretsin seni. Geç şuradan geç. Gel biraz daha sola gel. Ya mal abi bunlar mal. Sen niye oraya girdin? Sen niye oraya yakamoz? Sen niye oraya girdin abisi? Estağfurullah ya Rabbim. Sabır ver ya. Şunlara bak. Geç geri zekalı, kör müsün? 566. Hayret bir şey, yemin ederim hayret bir şey ya. Damlara bak. Bok ettiler tüneli ya. Yürüyün hadi. Allah belanızı versin. Bak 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 bak. Bak görüyor musun bak. Yani tövbe estağfurullah. Ya Rabbim sabır ver. Bekleyemiyorlar. Sabır da yok gençler, birbirlerinde bekleyemiyorlar yani. Sabır da yok. Sırf burası tıkandı, daha başka yer tıkandı değil. Hadi. Hadi. Sinir oldum ya. Daha bekleriz burada. Geri zekalılar yine mi orası tıkandı? Aptallar. Ne yapıyorsunuz orada? Yürü hadi yürü. Ya Rabbim sabır ver gençler. Şuraya bak ya. Şuraya bakar mısın abi? Yani geri zekalı mısınız siz? Mal mısınız? 292 ve 33. Abi. Önümü de görmüyorum ki artık şu oda ha. Abi gerçekten 2 saatte ben boş boşuna mı yazıyorum? Of. Arkadaş. Bir dakika bir dakika şuradan.
Gerçekten mallar ya. Gerçekten ben böyle bir gerizekalılık görmedim arkadaş. Yani abi F7 çeksenize, ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ha, bu geri geri gidecek. Bok gidersin geri geri mal. Ya Rabbim ya Resulallah arkadaşlar. Sabır. Şuraya bak. Tünelin ağzına sıçtılar ya. Gerçekten tünelin ağzına sıçtılar. Çok sinirlendim şu an ya. Şuraya bak. Çift dorseyi de almış gerizekalının. Tövbe estağfurullah. Ha, bok dönersin sen oradan çift dorseyle. F7 çek gerizekalı, F7 çek. 292. Dur dur. Lan oğlum Y'ye basmıyorum ben. Niye yazmıyor bu gerizekalı? Şunu biraz ileri alalım da. Kaçtı o? Dur bir dakika. Unuttum, şeyini unuttum. Abi. Yolumu bile şaşırdım anasını satayım ya. Şuraya bak. Estağfurullah. Ya Rabbim ya Resulallah. Ya 292 Allah'ın aşkına ya. Videodayım. Anlatacağım. Abi. Ya Rabbim ya Resulallah.
Geçin hadi artık, geçin. Allah'ınızın aşkına geçin ya. İçine ettiğiniz videonun, çekmiyorum orada video abi. Gerçekten bir daha çekmiyorum ya. Şuna bak, birikti orada da. Orada da birikti. Bak. Geride sonda çıktı. Mal. Ya oğlum hem iki dorse alıyorsun, tamam mı? Dur şunun bir fotosunu alayım bir dakika. Çekil abi. Çekil. Ya topu mal bunların ya. Hadi artık abi, işimiz gücümüz var ya. Yeminle içine ettiler videonun gençler. Arkadaş bu ne lan? Yarım saat oldu abi bu. Gerçekten sabah. Yani burada ya sabah video çekeceksin abi ya da hiç çekmeyeceksin. Sadece yayınlarda şey yapacaksın. Yok abi. Sokarım videosuna ya. Vallahi sokarım. Yürüyün gidin abi, yeter ya. Gençler Alt F4'ü çektim artık. Bu ne lan? Adamlara bak. Gençler kusura bakmayın. Neyse bu videoda öyle olsun. <laughs> Sinir ettiler lan. Tünelin ucu boka çıktı resmen. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. <laughs> Tam bir Kirkenes videosu olmadı ama artık sabahları çekeriz artık, ne yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Simülasyon TV'de kalın.